Ee, Kirmanlı Mahallesi Muhtarı Nurettin Yaman. Ee, evet, böyle bir talihsizlik yaşadık. Ee, bir ailemiz var. Ee, zannediyorum bir hafta on gün önce bir e, babalarını kaybettiler. Bu dün de Afşin amca vefat etti. Ee, Covid'li bir aile. Zannediyorum Afşin amcanın ailesi de şu an entübe diye biliyorum devlet hastanesinde. Bir oğlu da Anadolu Hastanesi'nde e, zannediyorum serviste yatıyor. Yoğun bakıma geçer mi geçmez mi? Tabii doktorlar karar verecek. E, böyle bir talihsizlik yaşanıyor bu ailede. E, tabiri caizse bir yaprak dökümü oldu on gündür. Ee, İnşallah ardı gelmez diye düşünüyorum ama e, aldığımız duyumlar bu yönde. Allah yardımcıları olsun.
Aşılarını yaptırmadıkları söyleniyor. Bu konu hakkında bilginiz var mı?
Vallahi tam bir bilgim olmamakla beraber böyle bir duyumlar aldım. Ama tabii ne derece doğrudur bunu bilemem. Bunu yetkililer bilir, karar verir. Ama komşularından aldığım duyumlar bu şekilde diye biliyorum. Yanlış yapmayayım tabii bu konuda. Aşılıdır, değildir. Bunu yetkililer karar verecek. Devamlı aynı şeyleri bütün muhtar arkadaşlar, ben aynı zamanda Karadeniz Ereğli Muhtarlar Derneği yönetimdeyim. Bütün muhtar arkadaşlarımız bu konuda duyarlı. E, elbet ki bütün vatandaşlarımızı aşı olmaya çağırıyoruz ve olmalarını da istiyoruz zaten. E, bu konuda ben de üçüncüyü oldum. E, herkese tavsiye ediyorum.